Unifab WC Perfect Konsantre Tuvalet ve Banyo Temizleyici. Tuvalet ve banyoların temizliğinde kullanılan birçok ürünün yaptığı işi tek başına yapar. Lavabo, klozet, duşakabin camı, armatürler ve derz aralarının temizliğinde çok etkili bir üründür. Yüzeyin kirlilik oranına göre 1'e 5 ile 1'e 20 arası su ile seyreltilerek kullanılır. Klor içermez. Hoş kokuludur ve kıyafete teması durumunda kumaşın rengini bozmaz. Duşa kabin camlarında biriken kireç ve sabun kalıntılarını hızlı bir şekilde temizler. Derzlerin üzerinde biriken kiri derze zarar vermeden temizler. Güvenilir temizlik ve dezenfeksiyon için Unifab WC Perfect.